Herkese merhaba. Bugün yanımda sabırsızlıkla beklediğim konuğum Mehtap Algül var.
Şöyle dönecektim, dönemedim.
<laughs> Hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, hayranlıkla izliyoruz. Kanalın hayırlı olsun.
Gerçekten. Çok teşekkür
Hediyemle geldim ama şimdi burada veremeyeceğim.
ederim. Ben aldım.
Arkadan vereceğim.
<laughs>
Harika gidiyorsun, çok güzel gidiyorsun.
Ya çok heyecanlıyım.
Enerjin çok güzel. Niye heyecanlısın?
Çünkü sen geldin.
Çok...
Bütün süreçte bana yardımcı oldun gerçekten.
Ne demek, estağfurullah. Görevimiz, arkadaşlık görevimiz o. Nasıl gidiyor?
Dın dın dın. Harika gidiyor. Sence nasıl gidiyor?
İzleyici olarak soruyorsan bayılarak izliyoruz.
İzleyici olarak soruyorum ilk başta.
Programın konsepti de belli ve çok sabırsızlıkla bekliyorum.
Gerçekten. <laughs>
Bana ne soracaksın? İnşallah bildiğim yerden gelir.
Evet. Bakalım Mehtap Algül çok mu biliyor? Göreceğiz. Arkadaşım diye söylemiyorum. Çok biliyor da bilmemezlikten geliyor.
Belli ediyorum ya.
<laughs> Ediyorsun değil mi?
Genelde bildiğimi, evet. Hiç mütevazı olamıyorum. Hatta yani şey yapıyorum yani. Böyle bazen kendimi çok tuttuğum anlar oluyor. Hani bunu da söyleme falan diye.
Hı hı.
Çünkü çok okuyorum genelde.
Ya.
İnşallah bildiğim yerden gelir bakalım.
Bence bildiğin yerden. Seninle normalde konuşuyoruz zaten bu konuları. Hiç uzatmadan giriyorum ve Mehtap'a diyorum ki insanın kaç duyusu var?
Normalde beş ama sorduğuna göre değil.
Evet.
beşi sayalım.
Evet.
beş, e, görme, işitme, koku alma, tat alma ve dokunma.
Görme, duyma, tat alma,
Bir yerde de, şimdi işte dürüstlük yapayım değil mi? Bir yerde de okumuştum yani böyle otuz üç tane duyu var falan diye ama
ve
okuduğumda da bunu şey yapmadım, ciddiye almadım çünkü her şeyde ısı duyusu var.
araştırıp <laughs> aynen mesela sıcak atıyorum dokunup.
Yine dokunmayla alakalı bağladığım için ben de beş.
Ha. Ve otuz üç neler olabilir acaba, sen sayabiliyor musun böyle?
Ah, otuz üç tane sayamam. on tane çıkar saysak.
Bilir misin?
Mesela,
Mesela.
Sekiz bin üç yüz kırk iki, sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş.
mesela aşk. Aşkı bu beş tane saydığımız hangi duyuyla hissederiz sence?
Çok güzel bir soru geldi konuğumda.
Ben soru sormaya geldim. Hepsiyle mi? Ben, ben hepsine katılmıyorum bu arada.
Nereden çıkıyor hepsi canım? Ben de katılmıyorum.
Sence?
Ben aşkı hiç hissedemesem ya, <laughs> o ne?
Ben mesela midemde hissediyorum
Ben de.
In my stomach. It's all warm.
aşık olduğumu.
Gerçekten söyleyecektim de ilk sen söyle dedim. Çünkü böyle seni zaten konuşuyorduk değil mi? Yalan da söylemeyeyim şimdi izleyicilere.
Evet de yani böyle insanın aşık olunca midesinde kelebekler falan, böyle bir orada bir reaksiyon olduğunu,
Evet. Bazı insanlar ya yemek yemeye veriyor kendini ya yemekten kesiliyor. Canı bir şey istemiyor.
ben de öyle değil. Ben de böyle direkt reaksiyonu midemden alıyorum. Bzzz oluyor.
Hissediyorsun orayı.
Böyle bir etkilenmeyi, orada bir elektrik çarpması gibi oluyor.
Aynen.
Herkes de öyle oluyor mu bilmiyorum.
Peki bu hissi seviyor musun?
E, kim sevmez?
Şu an öyle hissediyor musun?
E, yok.
Ay çok güzel şeyler öğreniyorum.
Yani <laughs> şu magazine döndürüyorum ben hemen direkt konuyu.
Her şeyi bilip ama bilmiyormuş gibi sorup. Yok, magazin değil, konu bilim. Ben merak ediyorum, izleyicilerimizden yorum almak istiyorum.
Hı hı.
Aşık olduğunuz zaman arkadaşlar siz ne hissediyorsunuz? Hangi duyunuz çalışıyor mesela? Öğürme hissi mi geliyor artık böyle? <laughs>
Böğürme hissi de bir duyu mesela.
Evet.
Ya işte o birçok şeye girebilir. Neyle hissettiklerini ben de merak ediyorum.
Kesinlikle. Mesela çok fazla başı ağrıyan insanların işte aslında o damar genişliğinden dolayı oluyor. Ve o da farklı bir his. Birisini görünce heyecanlanıyorsun, ne bileyim, ya da stres altındasın, başına ağrılar giriyor.
Hı hı.
Merak ediyorum. Neyse, aşktan bahsediyorduk. O yüzden izleyicilerimiz bir alta lütfen yorum olarak yazsınlar.
Peki bahsedelim.
Aşık olunca en çok ne hissediyorlar? Hangi duyularını hissediyorlar?
Benimki mide.
Benim de mide.
Onların
Kalp, kalpte bence aşk falan yok yani.
kalple nasıl bağdaştırmışlar onu çok hiç aşık olup böyle şey olmadı bende, güm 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 güm.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bence öyle hisler de vardı ama dediğim gibi ben midemde ufak yanmalar hissediyorum.
Öyle hissediyorsun.
Evet.
Isı duyusu var mesela.
Isı duyusu mesela duyu organı olarak mı geçer ama? Yani
Yani ısı e, dokunduğunda ya da dokunmadan bile ben bazen ısı hissediyorum. Öyle bir şey de olabilir.
ha.
Ama bunu da bir duyu olarak ele almışlar.
Hmm.
En az dokuz tane bilinen duyumuz varmış.
Bizim bilmediğimiz ama var olan duyu.
Evet, aslında işte yine...
Ha. Dengeyi okumuştum ben.
Evet, kesinlikle denge var.
Denge duyusu diye.
O konuda ben çok iyiyim.
Ama şimdi senin dans geçmişin var.
Evet, birazcık.
E, o de- denge sende iyi olmasın, bizden iyi olsun.
<laughs> Sen nasılsın denge konusunda?
Dengesizim. E, yolda yürürken bile böyle bazen alakasız düşmeler yaşıyorum.
Gerçekten.
Normal aldığım karar, hani genel dengeyi soruyorsan bana, bende denge yok.
Bir şey söyleyeceğim, o zaman itiraf ediyorum. Zeynep'in evinde salata yapacağım diye ben çok becerikliymişim gibi raftan tabak alırken tabağı öpüyoruz.
Zeynep'i öpelim bu buradan ikimiz de.
Evet.
Evet.
Tabağı düşürüp dişimi kırdım. <laughs> Evet, sakarlık bende de var.
Yani sakarlık var.
Söylemem. Bilen biliyor. Biraz şarkı dinleyin.
Zeynep ikimizin ortak sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Evet.
Bastik Zeynep.
Evet, Zeynep bastık.
Evet.
Yani gerçekten kim bulduysa o beş duyuyu bilmiyorum ama sanki o beş duyu bütün duyularımızı kapsıyormuş gibi bir şey. Aslında dizinin nerede olduğunu biliyorsun ama baktığında dizini, ne bileyim, dizlerimizi böyle birleştirdiğimizde aa dizimiz diyoruz, buradayız. İşte beden farkındalığı duyusu da buna deniyor.
Diz demişken şunu Vurduklarında böyle böyle bir şey oluyor ya.
Mesela Evet. Kalkıyor bende de bazen. Acı duyusunda da öyle vurdun ya, çok hızlı vurduğunu düşün.
Hı hı.
Acı duyusu. Bir sürü duyumuz var.
Adamlar sıkılmış beşe bölmüşler.
Evet, kesinlikle.
Bunlarla hepsi var işte demişler anladığım kadarıyla. Üç tanesini bilmemize gerek yok yani.
Yok abi, boş ver. Hiç otuz üç tanesini şimdi burada tek tek sayamam. Bence izleyicilerimiz de fazla meraklanmasın bu konuyla ilgili. Bizim beş tane duyumuz var. Aslında saydığımızda en az dokuz oluyor. Bu işte beden farkındalığıyla, acı duygusuyla, iç algıyla ilgili. Ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Mehtap'ta en iyi çalışan insan duyusunu merak ediyorum.
Ha.
Ben mesela inanılmaz iyi işitirim.
Hey! Hello? Yes, what? What?
Yani en çok çalışanı değil de en az çalışandan başlayayım. Burnumu mesela koku yok, hiç koklayamıyorum bile yani.
Az. Ya.
Duymak da inanılmaz problemim var. Yani bir dikkat dağınıklığım olduğu için mesela bana ismimle hitap edeceksin başta, ben seni öyle duy, yani öyle kodlamışım kafamda.
Emin misin? Ben öyle ediyorum.
Yani çok çok kalabalık olduğu için benim hemen gidiyor.
Yakaladım. <laughs>
En iyi çalışan benim göz olabilir.
Göz.
Göz. Yani gözüm, yani görme olayı ve analiz etme olayı bende çok yüksek.
Evet. Bir de sanki şey değil mi arkadaşlar?
Görme.
Bir ekrana bakar mısın? Yorum atsınlar. Sanki gözleriyle konuşuyor gibi değil mi?
Öyle miyim?
Hiç, evet abi, hiçbir şey anlatma. Bırak konuşsun. Ben gözlerinle soru sorup gözlerine <laughs> konuşmak istiyorum.
Şimdi bak bir şey anlat. Senin seyircilerine bir şey bir mesaj vereceğim.
Ver.
Bak.
Aşık aşık bakıyor ama değil mi?
Yakınlaştık mı yönetmen?
<laughs> Yakınlaşıyor muyuz?
Bir şaka yapıyorum.
<laughs>
Gelelim şimdi herkes bana bakınca. Yok. Hiçbir mesaj yok. Altından şimdi altına yorum yazarlar bir sürü bizimkiler.
Tamam. Falan olabilir.
Gerek olmaz yani. Evet, gözlerimle konuşurum ama.
Evet, gerçekten hissediyorum.
Doğru, yakalamışsın beni.
Yani sen bana bir şey söyleme bir cümle olarak. Ben onu yazayım, altına da imzamı atayım.
Bu ama iyi bir şey değil. Mesela ben yok.
Bence çok iyi bir şey.
Mesela bazı insanlar kızgınlıklarını saklar ve politik da, politik davranma bende yok.
Benim için iyi.
İki saniye için şöyle bazen bir agresif bir şeyin oluyor.
Neden davranırsın ki? Saklama zaten.
Ee, hep her zaman çok up olmuyorsun.
Hı hı. Evet.
Ee, ama ortam çok yüksek. Sen böyle hemen her şeyi belli ve uğraşıyorlar yani ne var ne var ne oldu falan.
Hmm. Ya benim de yüzüm düşüyor. Acaba hangi duyum yüzünden yüzüm düşüyor? Bütün olan olmayan duyuları konuştuk gibi bir şey. Bilmediğimiz birçok duyumuz da olabilir. Çünkü bilimsel olarak e, çok geniş kapsamlı olduğu söylenmiş zaten bunun. Birçok duyumuz olduğunu herkes biliyor olmalı.
Bilgilendim.
En azından bu kanaldan ve bu bölümden sonra öğrenmiş oldunuz.
Aydınlanıyorum şu an.
<laughs>
Her gelen bildi mi her şeyi?
E, şimdilik böyle iyi gidiyoruz.
Ben bilemedim.
Bakalım sonra nasıl gidecek?
Beni, beni rezil ediyorsun şu anda.
Hayır, hiç öyle değil. Bence gayet iyi bildin. O yüzden sana teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Aşkı bildim.
Daha ne bileceksin ya?
Daha ne bileceğim? Aşk kesinlikle mideden. Bunu kapatıyorum konuyu bu şekilde.
Kesinlikle. Aynen öyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen bütün sosyal medya hesaplarını takip edelim. Evet.
Arkadaşımı hepiniz takip edin. Altlara da alta da böyle her benden gelen bir kalp bıraksın. Onun için.
Ya çok şanslıyım.
Kalplerden ben göreceğim kim geldi diye. Like atsınlar.
Atsınlar mı?
Yorum yapsınlar.
Belki bir de like atarsanız fena olmaz.
Şuraya falan abone butonu koy. Şöyle. Oradan hemen tık zile bassınlar.
Koydum.
Unutmasınlar.
Pekala. Çok mersi. Geldiğin için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Bir sonraki bölümde, tabii ki bir sonraki bölümde dedikten sonra bunu söyledim.
Bir daha geliyorum. <laughs> Bir sonraki bölümde ben. Bilerek geliyorum bu sefer.
Falan.
Yok.
Sürpriz yapmış. Mehtap burada bitiyor. Ay yaşasın. Benden şanslısı yok. Neyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.